Adım Rümeysa. İnternetten müzik ve kitap indirmek helal midir?
Acayip zor bir soru sordun bana yani. Şimdi <laughs> sakıncası yok desem herkes kitap indirecek, <laughs> şarkı indirecek. <laughs> Sakıncalıdır desem parası olmayan ne yapacak? Yani zor bir soru sordu Rümeysa bana yani. Şimdi parası olan kitabı alsın Rümeysa. Niye? Çünkü yazar bununla geçiniyor. Şimdi adam dini kitap yazıyor ve para kazanıyor. Yazacak, kazanacak. Dinden para kazandırmıyor. Mühendis mühendislikten kazanıyor. Doktor doktorluktan kazanıyor. Bakkal bakkalcılığından, bu adam da mesleği yazarlık. Yazacak, para kazanacak. Yoksa başkası para vermeyecek ona. Gidip dilenecek de değil. Elbette ki mesleğini yaparken kazanacak. Şimdi yazar da yazarak, satırla kazanıyor. Herkes onun kitabını indirirse internetten bu adam iflas edecek. Aç kalacak. Aç kalınca kim onu doyuracak? Onun da çocuğu var, onun da okulu var, onun da işte hastane masrafı var. Bu nedenle de doğru değildir. Ama benim yazarlara tavsiyem bu. Mesela ben kendimle ilgili, benim 40'a yakın kitabım var. Bütün kitaplarımla ilgili şunu söylüyorum. Yani özel bir yayın evi bir engel koymamışsa benim kitaplarımı kendi kendinize tümünü indirebilirsiniz. CD'lerim ve kitaplarım dahil olmak üzere. Ben o hakkı veriyorum. Niye? İnsanlar istifade etsin. Çünkü bizimki din alanıdır. Ama bir yazar diyebilir ki hakkımı helal etmiyorum, indirmemek lazım. Fakat bir ders kitabı var ve Rümeysa diyelim ki hiç imkanı yok Rümeysa'nın. O kitabı da almazsa Rümeysa okulu okuyamayacak. Bu Rümeysa için illaki bir imkandır. Yani Rümeysa burada istisna olabilir. Yazarların da bu konuda biraz esnek davranması lazım. Herkesin durumu bir değildir. Şarkıya gelince yani dinliyorsun. İndirmek dinlemek demek değil mi? Yani dinlemek için indiriyorsun. Dinlemek için onun şeyini yapmıyorsun. Onun pazarlığını yapmıyorsun. Satmıyorsun. Dinlemek için indiriyorsun ama güzel şarkılar dinle Rümeysa. Kötü sözü olan, kötü anlamı olan, isyan sayılan, kahrolsun kader haşa diyen, mesela sana mihrabım diye taptım diyen böyle şarkılar var Rümeysa. Hiç iyi değil. Mihrap Allah'a tapılır, kadına tapılmaz, erkeğe tapılmaz. İnsan Allah'a ibadet yapar. Böyle sözlerinde problem olan şeyleri zaten siz dinlemezsiniz de. Ama uygun olan şeyleri illaki dinlemek istiyorsan çok meşgul olmamak üzere kulağınızda bazen bu tür şarkılar ben dinleme desem de dinleyeceksin biliyorum. Onun için <laughs> uygun olanı dinle diyorum sana.